Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile 22 videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Division Rivals'ta teke tek maç atacağız arkadaşlar ve bir kutu açacağız arkadaşlar. Evet, kutu açmadan önce arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen bölümde buradan Mbappe çıkmıştı arkadaşlar. Bakalım şimdi ne çıkacak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi açıl. Aga be arkadaşlar, bir şey çıkmadı. Bir tek bir stoper çıktı. Belki kullanabiliriz, bilemiyorum. Arkadaşlar buralarda görevler falan var ama bu videoda görev falan yapmayacağız. Evet, 85, bu da 150 olacak arkadaşlar. Takımıma bakalım. 85 gen takım. Bayağı bir gündür buna girmiyordum arkadaşlar. Evet, o yeni çıkan stopere ihtiyacımız yok. Biliyorsunuz ki bizim bir hediye olarak Wright'ımız var. Kaleci Mbappe geçen bölümde çıkmıştı arkadaşlar. Di Maria var. Evet, hediye gelmişti bunlar. Bu üçü. Üçgen oluşturuyorlar. <clears throat> Arkadaşlar ben gerçek telefondan oynadığımda takımım 94 gendi arkadaşlar. Evet, Division Rivals'ta teke tek maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, rakip bulunuyor. <clears throat> Aa, atağım 90'mış. İyiymiş. İyi iyi. Orta saham 81, defansım 82. Adamı ben tokatlarım arkadaşlar ya. Kolay bence. Evet, oyun kasmazsa. Daha kimya açılmadı arkadaşlar. Açılırsa bayağı bir kimya alır herhalde. İlkay Gündoğan var adamda. 73 gen. Çok kötü. Oyuna yeni başlamış olabilir arkadaşlar. İnternet kasmazsa. Arkadaşlar internet kasıyor. Bir dakika. Oha lan. Arkadaşlar internet kasıyor. Bir dakika. Bir sorun oluştu. Arkadaşlar oto oynuyor. İnternet yok. İnternet yok arkadaşlar. Nasıl olur ya? Arkadaşlar bağlantı koptu diyor. Zaman aşımına uğramış maçımız arkadaşlar. Bir de görevlerde bir şey var. Maçı bile yapmadım ki. <laughs> Ama yine de aldım. Evet, açtık. 10 cevher geldi. Aha, kimya falan seviye atlama paketi kazandım. Evet. 3500 tamamdır. Bunu açalım.
Direkt tümünü aç deyince bu kadar çıkıyor. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar neden olmadıysa anlamadım da yıldız biletinde bir şey bitmiş arkadaşlar. Evet, bunu alalım. Bir dakika. Hadi al tümünü, hadi. Tümünü açtık arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok FIFA Mobile videoları gelebilir. Haberiniz olsun bu kanala. Tekrardan girmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Artık olursa yani. Hadi olsun. Ha, bu öteki adamdan daha kötü. <laughs> Su. Evet, hadi bakalım. Evet. Adamın kadrosuna bakacağız. Bu benim kadrom. Hector, Doktor Hector var. Doktor Hector. Adamda sadece bu var. Çok kötü. Pulisic. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Di Maria. Di Maria'dan bir çalım. Di Maria. <laughs> Ya gel. <laughs> Arkadaşlar çalım da iyi atıyorum bu aralar. Evet. Direkt alalım şundan topu. Al hadi. Ha, aynen. Evet, şimdi Sergio Busquets. Wright. Foden ve Mbappe. Mbappe ve Mbappe gol. Gol attı. Gol! Mbappe de kendini öldürüyor. <laughs> Evet, güzel bir goldü. 7 numarasıyla Mbappe. Mbappe'nin gerçek hayatta da Real Madrid'e gelmesini diliyoruz. Hop. Heh, tamamdır. Sergi Darder. Wright buradan gömer. Evet arkadaşlar, ben bu oyuncuyu telefonumdaki hesabımda da olduğu için ben bu oyuncuyla iyi oynuyorum yani. Ağzını da açıyor. <laughs> Bu oyuncuyla hep ceza sahası dışından çok iyi goller atmışımdır. Gerçekten. Ceza sahasının girişine bir santim bile kalsa o ceza sahası dışı sayıldığı için. Hemen buradan. Arkadaşlar hiç zorlanmıyorum. Çok düşük seviyelerde bu insanlar ya. Ben bu takımımı da bir 90 gen yaparım ya. Bayağı bir oynarsam. Ama ben telefonumdan çok fazla oynuyorum. Telefonumdan 1,5 milyon falan coins'im vardı. Evet, hadi Wright, Wright. Evet, Wright, Wright, Wright. Ve Sergi Darder. Sergi Darder. Bu da İspanyolmuş. La Liga'da oynuyor musun acaba?
Foden orada, Foden de vurabilirdi ama vurmadı. Oh, hadi al, al şunu, al şunu, al şunu. Evet. Arkadaşlar çok kolay ya. Ben bu maçı acaba kaç sıfır yeneceğim? Bilemiyorum da. Arkadaşlar bayağı bol gollü bir maç izleyeceksiniz. Evet. Hadi bakalım. Az önce toptan osurma sesi geldi. Ayağımın altında top var, onunla oynuyorum. Aha, hadi bizim kaleci al onu. Aynen. Topu bırak. Arkadaşım topu bıraksana. Ha. Timo Werner. Foden. Ha, Foden'le de bir golümüz yok mudur be? Arkadaşlar Foden de Manchester City'nin oyuncusu. Ay. Ya neden? Arkadaşlar dışarı attım ya. Di Maria da bir gol atabilir bu maçta. Ha. Mbappe ile Brighton goller attı. Hadi Di Maria'dan gol bekliyoruz. Hadi Di Maria, Allah. Ya yanlışlıkla şey yaptım. Yanlışlıkla geri şey yapmıştım. Mbappe'nin yüzü ne kadar gerçekçi be. Ya bu arada Real Madrid Liverpool maçı Şampiyonlar Ligi herhalde. Real Madrid coşuyor. Real Madrid'de efsane isimler var. Di Maria da Real Madrid'in eski oyuncusu. Evet. Arkadaşlar hemen gökkuşağı yapıyor bu Di Maria. Çok iyi yapıyor. Hop. Vur oğlum. Oy. Arkadaşlar oyun birazcık kastı. Tam göremedim ama çok güzel gol attım bence. Evet, golümü izliyoruz. Buradan bir çalım mı atmıştım, neydi? Ha, atmamıştım. Gerçekten güzel gol. Evet. Ben de bir nefes aldım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar benim ana takımımda 3 tane efsane var. İşte bu Wright, Gerrard ve Charles Puyol var. Gerrard da var arkadaşlar. 800 bini aldım. Evet bakın arkadaşlar bu Wright. Aha o şey ne kadar gitti. Evet. 7-0 oldu durum.
Evet arkadaşlar, Wright bayağı güzel gömdü. İyi, iyi oldu. Evet, ikili defans da alacağım. İkili defans. Heh. Foden. Hadi Foden. Şimdi top Wright'tan mı? Çok uzaklardan bir şut denedim de olmadı galiba. Heh. Ya hayır, alsan arkadaşım. Heh. Aa, bize faul yapılmış. Hadi. Aynen. Oy, nereye attım ya? Arkadaşlar <laughs> telefondan attığım gibi atamıyorum. Bayağı top dağlara taşlara gitti. Sese göre izliyorsanız dağlara taşlara sözünü bilirsiniz. Allahu Ekber. Allah, hayır. Hayır hayır hayır. Kontrol bir an çıktı benden. Kontrol. Heh. Evet. Arkadaşlar, internet bağlantısı galiba ama göm. Arkadaşlar, internette bir sıkıntı mı var ki bilmiyorum da. Güzel gol oldu. Hala yeniden bağlanıyor diyor arkadaşlar yani. 8-0 durum. Evet evet. Fadik. Foden ve gol. 88. dakikada Foden. Philip Foden de olabilirdi bunun adı ya. İlk adını bilemiyorum. Mesela Cristiano Ronaldo'nun soyadı Ronaldo. Gerçek adı Cristiano. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro gerçek adının arkadaşlar. Bir kitapta okumuştum. Hayalim Ronaldo diye bir kitapta. Bu arada bir önceki FIFA videom 15 görüntülenme almış birkaç günde. Güzel. Evet güzel ya. İyi iyi. Böyle görüntülenmeler alsın da. Aynen hadi. Ya maç nasıl biter? Maç nasıl biter? <laughs> 10-0 yapacaktım ya. Mbappe'nin yüzü çok tatlı değil mi ya? Gerçekten ha. Mbappe'nin yüzü çok tatlı. Evet arkadaşlar, bütün golleri ben attım ve 30.000 taraftar kazandım. Amatör kaça çıktık acaba? Amatör 3 ödülleri diyor. Evet, 100 jeton almışız. Amatör 2'ye çıkmışız arkadaşlar. Güzel, 20.000 jetonla bir derece öğesi aldık. Jeton kasarak daha iyi oyuncular alacağım.
Belki Bruno Fernandes de alabilirim arkadaşlar. Çünkü bir orta sahamız birazcık kötü. Evet, mağazadan da açılabilecek şeyler var mı diye bir bakayım. Günlük ücretsiz paket diye bir şey vardı galiba. Evet, ücretsiz paket vardı. Şu oyunculardan biri çıksa kullanırız. Ya stoper çıksın bana ya. Ya da 80 üstü bir oyuncu çıksın işte. 1000 jeton geldi, süper ya. Şuradan hemen görevlere gidelim. Görevlerden de bir şey tamamlanmış ve bundan sonra bir günlük ödüller kutusunu daha açacağız. Sürekli günlük ödüller bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoda bir de son bir kez şu yıldız biletini aldıktan sonra size bir şey göstereceğim. Bir taktik vereceğim size. Evet, açtık. Kötü oyuncu. Evet arkadaşlar, ben paramı 1 milyon nasıl yaptım onu göstereceğim size arkadaşlar. İlkten şuradan geldik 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 günlük antrenmanlara. Arkadaşlar buradan günde 3 tane antrenman yaptırıyor size. Bu paralı bir antrenman bu. 3 tane antrenman yaptırıyor. Arkadaşlar buradan antrenman puanları kasıp buradan kendinize ödüller alabilirsiniz. 80.000 jeton alıyorum ben genelde. Hep onu alıyorum. Ve şimdi arkadaşlar yaz tatili Avrupa'dan bayraklar. Mbappe'cim çıkar mısın? Şu anda ben öğretiyorum canım. Evet, tamam. Mbappe. <laughs> Arkadaşlar işte buradan başlıyorsunuz. Aa, biz de başlayabiliriz arkadaşlar. Paramızın yettiği kadarıyla ilerleyelim. Bunlar geldi. 21 binlik bir oyuncu da gelmiş. Evet arkadaşlar, bahsettiğim durum bu arkadaşlar. Buradan ilerleye ilerleye bu jetonlar zaten çok kolay kasılıyor ve buradan mesela 200 bin jetondan fazla kasabilirsiniz mesela arkadaşlar. Evet, buna da verelim. Nefesim bitti arkadaşlar. Evet, hemen tümünü aç diyelim. Aynen. Arkadaşlar bakın, buradan son kez bir derece öğesi daha alalım. Aynen. Evet, bundan sonrasını açamıyoruz. Burada da bir 25.000 jeton varmış. Kasıp alırım ben bunda. İşte buradan ilerliyorsunuz arkadaşlar. Sonra tam buraya geldiğinizde burayı da açıyorsunuz arkadaşlar. Bir bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu yeşili açıyorsunuz. Sonra biraz daha paranız birikince gene bu yeşil ve gene bu yeşili, Ve bu kırmızıyı açıyorsunuz. İşte buradan 120 bin jeton geliyor arkadaşlar. Zaten sonra buradan ilerleyince zaten bayağı bir jeton falan gelir. Gene burada da bir jeton falan, jetonun olduğu bir yer vardır. 240 bin jeton var burada da arkadaşlar. Burada da 240 bin jeton var. Burada 300 bin gittikçe arkadaşlar daha da çok jeton gelmeye başlayacak. Ve arkadaşlar kullanmadığınız oyuncuları direkt satın arkadaşlar. Ben öyle para kastım. Dün Sergio Ramos sattım. 300 bin dolar. 3, ay dolar diyorum, 300 bin coins. Evet. Bunu da tamamlayınca 86 ve üstünde bir yaz oyuncusu gelecek. Buradan da öyle arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.